Herkese merhaba, ben Ceren. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kahve yanlarına ya da çayın yanına hemen konulabilecek lezzetli bir atıştırmalık olan havuç toplarını yapacağız. Hem hesaplı hem de lezzetli olan havuç toplarımız için malzemelerimiz:
6 adet havuç, 1 çay bardağından bir parmak eksik şeker, yarım paket petibör bisküvi, yarım çay bardağı ceviz içi.
Hadi şimdi yapılışına geçelim. Havuç toplarımızın yapılışı için ilk olarak biraz yağ aldığımız tavaya rendelediğimiz havuçlarımızı ve şekeri ilave ediyoruz. Havuçlar ölene kadar kavuruyoruz. Ardından diğer malzemelerimizi de ekleyip karıştırıyoruz. Sonrasında 1-2 dakika daha kavuruyoruz. İç harcımız hafif soğuduğunda Hindistan cevizine buluyoruz. Ben Hindistan cevizi kullandım. Fakat siz isterseniz kakao, antep fıstığı tozu ya da elinizde farklı kullanabileceğiniz ne varsa ya da neyi seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. İşte havuç toplarımız hazır. Bu kadar basit ve lezzetli. Ani kahveye gelen misafirlerinize ya da kendinize yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.